Merhaba Cemalettin.
Merhabalar Mehmet abi.
Yeni bir e, İran gündemiyle yine e, yayındayız. E, İran'da önemli bir seçim oldu.
Evet.
E, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopter kazasında ölmesinin ardından İran'da bir genel seçim oldu. Yeni e, Cumhurbaşkanını seçmek için.
Hı hı.
Ee, önce seksen aday başvurdu. Anayasayı Koruyucular Meclisi beş adaya indirdi. Daha sonra ikinci seçimler birinci turda e, on dokuz Mayıs'ta yapılan birinci turda e, çoğunluğu, salt çoğunluğu, e, salt çoğunluk gerekiyordu değil mi?
Evet. E, elli artı bir gerekiyordu.
elli artı biri alamadı e, hiçbir aday. İkinci tura kaldı. beş Temmuz'daki ikinci turda da muhafazakarların adayı Said Celili ve reformistlerin adayı Mesut Pezeşkiyan yarıştı. Beklenmedik bir şekilde Mesut Pezeşkiyan kazandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun ve bu seçim sürecini, daha doğrusu seçim sürecini bize anlatır mısın önce biraz daha detaylı? Ben bahsettim ama.
Ee, evet. Şimdi on dokuz Mayıs bin- e, iki bin yirmi dörtte e, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve yanındaki ekibini e, taşıyan helikopter e, düşmüştü malum haliniz ve e, e, sağ kurtulan olmamıştı. O süreçten sonra e, İran'da bir çalkantılı süreç başladı. E, Anayasası, İran Anayasası'na göre görev ve yetkiler e, Cumhurbaşkanı yardımcısına geçmişti ve bu Cumhurbaşkanı yardımcısı elli gün içerisinde ülkeyi seçime götürme e, vazifesiyle e, vazifeliydi ve bu süreçte e, seçimlere gitti İran. İlk tur e, yirmi sekiz Haziran'da oldu. E, bu süreçte birçok aday tabii Anayasa Koruyucular Konseyi tarafından e, incelendi. E, başvuruları e, Anayasa, İran devrimlerine e, sadık olup olmamaları, e, Cumhurbaşkanlığı selahiyetine sahip olup, olup olmamaları e, irdelendi ve ona göre bir karar açıklandı. Burada önemli adaylar elendi. E, geçmiş Cumhurbaşkanı iki bin beş ve iki bin on üç yılları arasında İran'ın Cumhurbaşkanlarından e, Ahmedinejad e, bu anayasayı adaylığı reddedildi e, Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından ve e, bu dikkat çeken e, bir isimdi. Başka bir isim e, Meclis Başkanı Laricani ailesinin önemli ismi e, Ali Laricani'nin de adaylığı reddedildi komisyon tarafından ve e, daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz altı aday yarışmaya, e, seçim seçime girmeye hak kazandı. Bunlar arasında e, Öne çıkan iki isim vardı. Said Celili e, ki e, sistemin e, önemli sadık isimlerinden birisi. Kendisi İran-Irak Savaşı'nda önemli görevler üstlenmiş ve hatta e, bir ayağı ampute e, savaş gazisi bir isimdi. Muhafazakar e, kesimli ismi. Diğer isim ise sürpriz bir isimdi aslında. Eski Sağlık Bakanı olmasına rağmen bir süredir İran siyasetinde aktif değildi ve bu seçimlerde aday oldu Mesut Pezeşkiyan. Kendisi bir e, tıp doktoru ve ailecek e, bu mesleği yapmışlar. E, Pezeşk zaten Farsça'da tam olarak hekim demek. Pezeşkiyan da hekim oldu demek aslında e, Türkçe e, tercümesiyle. E, öne çıktı Mesut Pezeşkiyan. E, bugünkü e, Doğu Azerbaycan eyaletinin e, Mahabad kentinde doğup büyüyen bir aileye mensup e, Pezeşkiyan ve seçimlerde öne çıktı. İran e, bahsettiğimiz bir ilk turda seçilen olmayınca, elli artı biri sizin de dediğiniz gibi yakalayan olmayınca seçimler ikinci tura kaldı ve beş Temmuz'da seçimlerin ikinci turu yapıldı. Seçime katılım oranı son derece düşüktü ilk turda. E, bu durum e, artık e, mevcut sistemin e, İran halkının e, taleplerine ve isteklerine cevap veremediğinin ve meşruiyetinin sorgulandığı e, bir sistem olarak öne çıkıyor. Dolayısıyla e, seçime katılım oranı bu, bu anlama geliyor.
Seçime katılım oranı kaçtı düşük derken?
Aslında e, yüzde yüzde otuz dokuzluk bir civardaydı. Yani seksen beş seksen dokuz milyon e, nüfusu var İran'ın. seksen dokuz bin beş yüz nüfusu var İran'ın ve altmış iki milyon kayıtlı seçmen var. Düşünün, burada seçime katılan yirmi dört milyonluk bir e, oran var. E, bu ki bu e, çok düşük bir oran.
Çok düşük gerçekten.
Aslında e, mevcut sistem, yani müesses nizam, dini ve e, siyasiler Ali Hamaney de bu durumdan rahatsız. Çünkü bu durum aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi sistemin meşruiyetinin de sorgulanması anlamına geliyor. İnsanların sandığa gitmemesi demek, e, sistemden bir beklentilerinin olmaması demek aynı zamanda. Dolayısıyla e, Mesut Pezeşkiyan aslında böyle bir isim. İnsanları bir bakıma e, sisteme teş- tekrar meşruiyet kazandırmak ve sağlıklı bir zemine taşımak için aslında müesses nizamın öne çıkardığı bir isim Mesut Pezeşkiyan. İnsanlar seçim seçilmesinin zor olduğunu söyleseler de ben hatırlarsanız sürpriz olabileceğini söylemiştim. Çünkü e, seçime katılım oranı düşük olduğu için e, böyle bir reformist adayla insanların yeniden sandığa çağrılabileceği bir ikinci tur seçimi oldu ki kısmen de başarılı oldu. yüzde onluk bir artış oldu. E, katılım oranı yüzde dokuz, yüzde kırk dokuz, yüzde ellilere çıktı seçime katılım oranı. Yani e, bu ikinci turda otuz.
Bunu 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 bazı yorumcular, e, İran'ı takip eden e, uzmanlar, akademisyenler e, Reformist aday Mesut Pezeşkiyan insanları sandığa çekti, umutsuz insanları sandığa çekti şeklinde çok öne çıkardılar. Bu kadar e, net bir durum var mı?
E, sandığa çekmiş olabilir. Bu doğru bir tabir ama aslında sistem de insanları sandığa göndermek istedi ve insanların sandık başında olması, demokrasinin gereği olan seçimin aktif bir şekilde İran içerisinde işliyor olması, yaşıyor olmasını da görmek istedi sistem. Dolayısıyla dönem dönem insanların sandığa küstüğü, İran halkının, gençlerin ve kadınların sandığa küstüğü dönemde sistemin kendisi, kendisine yakın olan, burada reformist derken insanların insanlara şunu anlatmak lazım. Aslında reformist bir aday e, İran sistemine, mevcut sisteme muhalif bir aday değil. Tamamen mesajlarını, politikalarını devrim ilkelerinin, devrim ilkelerinin ve onun parametrelerinin sınırları içerisinden mesaj veren kişi demek. Yani İran devriminde, İran siyasetinde reformist demek e, sistemin karşısında olan kişi değil, e, aksine sistemi farklı bir şekilde yorumlayabilen, müesses nizamla konuşabilen, iç politikada bazı politikaları gevşetmek için sistemle konuşmayı denemek isteyen kişi demek aslında. E, dolayısıyla Mesut Pezeşkiyan da böyle bir isim. E, sistemin kendisi de, müesses nizam da e, insanları tekrar sandığa e, göndermek için de böyle bir ismi öne sürmüş, e, böyle bir ismi parlatmış olabilir.
Evet, biraz burada girdin. Reformist derken tam olarak e, ne anlamalıyız? Yani e, bundan sonraki İran'ın politikalarını, iç ve dış politikalarını nasıl etkiler reformist olması?
E, tabii ki e, önce burada e, Ali Hamaney gerçeğine dikkat çekmek lazım. İran'ın siyasi ve dini lideri kendisi. E, şu çok önemli. İran'ın siyasi ve dini lideri. Yani İran'daki mutlak kontrolü sağlayan kişi. Dolayısıyla iç ve dış politikada bir şeyler söylemek için e, Hamaney figürünün de ötesine geçebilmek lazım. Ötesine geçebilecek bir adayın öne çıkması lazım. Bugüne kadar öyle adaylar e, sivrilse de e, bu Hamaney'in gölgesinde kaldı ve bir, bir bakıma İran siyasetinden silindi. İşte Hasan Ruhani için aynı şey düşünüldü. Reformist lider kendisi yurt dışında doktora yapmış ve flexibility of Sharia dediğimiz şeriatın esnekliğiyle alakalı o fikri e, doktora tezi olarak çalışıp ülkedeki politikayı uygulamaya çalışmış bir isim. Ama o başarılı olamadı. Cevat Zarif Dışişleri Bakanı'ydı. O başarılı olamadı. Geçmişte Hamaney ile kavgaya tutuşan Ahmedinejad artık bir e, Cumhurbaşkanlığına aday bile olamıyor. E, uzun lafın kısası e, bir adayın, bir cumhurbaşkanlığı seçilmiş bir kişinin İran iç ve dış siyasetinde etkili olabilmesi tamamen e, Hamaney ile ilişkilerine bağlı ve Hamaney'in e, devrimin dış ve iç politikadaki tutumuyla ilgili bir şey. E, dolayısıyla e, aday kim olursa olsun, seçilmiş e, Cumhurbaşkanı kim olursa olsun e, ülkede son sözü Hamaney söyleyeceği için onların da hareket alanı, politik hareket alanı da kısıtlı ve dar dolayısıyla.
Çok büyük bir değişiklik e, olmayacaktır.
Ay, beklemiyorum. İç politikada bir dediğim gibi e, sistemle konuşabilecek bazı sert uygulamaların yumuşatılması veya e, işte seçilen adayın karakteristik özellikleri, işte ne bileyim e, Etnisitesi, etnik kimliği e, biraz daha ülkedeki konuşulan şeylerin farklılaşmasına yol açabiliyor belki. İşte Mesut Pezeşkiyan bir heyecan getirdi. Kendisi Kürt eyaletlerine gidip Kürtçe konuşuyor. E, Arapçası olduğunu biliyorum. Farsçası zaten ana dili. Türkçe konuşuyor. Bu İran'daki e, günlük hayatta bir heyecan getirir. İnsanların sistemle biraz daha ilgilenmesine, biraz daha e, sistem tarafından e, farklı şeylerle e, oyalanmasının önünü açabilir bence. Ama e, son söz yine Hamaney'in söyleyeceği bir sistemde değişim beklemek çok da kolay değil.
Etnisite demişken Mesut Pezeşkiyan'ın Türk kökenli olduğu söyleniyor. Kürt e, siyasetiyle ilgili e, bazı sıcak mesajlar diyeyim, Kürtçe konuşuyor. Böyle e, mesajlar verdiği söyleniyor. Nedir tam olarak, gerçekten Türk kökenli mi? Annesinin Kürt olduğunu iddia edenler var. E, Türk ve Kürt kökenli mi? E, böyleyse gerçekten bunu nasıl e, görmeliyiz? E, onun siyasetini, politikasını nasıl etkiler?
Şimdi e, Mehmet abi orada Türk kökenli kökenli demek bile garip çünkü İran'ın e, eğer diğer etnik Türkleri de toplarsanız e, meşhur bir deyim var Türkiye'de. İran'ın zaten yüzde kırk Türk falan diye bir şey deriz ya biz Türkiye'de.
Hı hı.
Aslında bu, burada insanların kaçırdığı şöyle bir şey var. E, İran'daki sistemin e, yani Şii ideolojiye dayanan İran İranlılık sisteminin ana koruyucusu Türkler. Burada etnisiteden öte biz Şiiliği öne çıkarmak zorundayız. Çünkü İran'da Türklerin geneli hemen hemen hepsi Şii ve bunların e, İran'a bağlılığı Şiilik üzerinden bir bağlılığı var ve İran'daki e, bütün e, sistemin koruyucusu, kurucusu ve kollayıcısılar aynı zamanda. E, Mesut Pezeşkiyan da Kürt bölgesinde doğmuş. Bazı kaynaklarda annesinin Kürt olduğu söyleniyor. Yani çok beni çok bağlayan bir şey değil aslında ama annesi babası tamamen bir Türk aileye mensup birisi. Annesi de Türk, babası da Türk. Kendisi de zaten İran Türklerinden ve Türkçe e, konuşabilen, gayet kendini e, bölgenin e, şi, e, lehçesiyle konuşabilen birisi. E, kendisinin e, Türk oluşu bölgedeki e, e, yani ülkedeki Türkler için e, bir heyecan vesilesiydi. Kadınlar için, gençler için bir heyecan vesilesiydi ama kendisinin daha önceki dönemlerde e, ismiyle alakalı görev yaptığı dönemlerde ciddi e, tartışmalı spekülasyonlar olan bir isim aynı zamanda. E, görev yaptığı dönemde, e, Sağlık Bakanı olduğu dönemde, Ahmadinejad döneminin bir kısmında e, sağlıkla alakalı alınan kararlarda, e, yapılan politikalarda ciddi e, eksiğinin, e, ciddi problemlerinin olduğuyla alakalı e, tartışmalar ayyuka çıkmaya başladı bugünlerde. O tartışmaların gölgesinde kalan bir görev süresi olursa Mesut Pezeşkiyan'ı zor günlerde bekliyor olabilir. Hatırlarsanız e, hayatını kaybeden İbrahim Reisi ile alakalı da aynı problemler vardı. İran'da bugün görev yapan insanların mutlaka bir devrim geçmişi var ve bu devrim geçmişi bugün halen daha e, Açık seçik konuşulabilen ne olduğuyla alakalı bir fikrinin olmadığı bir dönem, sıkıntılı bir dönem. Ve Mesut Pezeşkiyan da onlardan birisi. Her ne kadar bir rüzgar yaratmış olsa da e, bundan sonraki süreçte eğer radikal muhafazakarların e, Mesut Pezeşkiyan'la alakalı gizli dosyaları ya da onunla alakalı söylentileri e, yaydıkları bir senaryoyu varsayarsak kendisinde kolay günler beklemiyor bence iç politikada. Dış politikada da az önce bahsettiğim gibi çok bir değişiklik beklemiyorum ben. Sonuçta dış politika yapıcıları tamamen Cumhurbaşkanlığı makamının üzerinde bir e, makam ve bu bunun yöneticisi dini ve siyasiler Ali Hamaney. Önümüzdeki süreçte e, Mesut Pezeşkiyan'ın Ali Hamaney ile ilişkilerinin e, geleceğiyle e, geleceğine bakıp biz iç ve dış politikada yeni şeyler söyleyebiliriz ama kendisi tecrübeli bir siyasetçi. E, bürokraside e, e, bağlantıları olan, e, güçlü bürokratlarla iyi ilişkileri olan bir isim. Akıllı bir adam. E, yani iyi bir doktor olmasından öte iyi de bir siyasetçi. E, manevra alanlarında olduğunu düşünüyorum. İlerleyen süreçte e, bekleyip göreceğiz.
Hı hı. Evet, genel olarak e, bunlar merak ediliyor zaten İran'daki seçimle ilgili ve yeni gelen Mesut e, Pezeşkiyan'ın neler getireceğiyle ilgili. E, eklemek istediğim bir şey var mı toparlamak için?
Ee, gelecek dönemde ben de Mesut Pezeşkiyan'ın adımlarını merakla bekliyorum. Hem e, etnik kimliği açısından hem e, güçlü Şiilik vurgusunu yapacağını da düşünüyorum bundan sonra. Çünkü sistemin iyi savunucularından birisi. E, ama dediğim gibi e, Hamaney ile olan ilişkilerine bakıp yeni şeyler söyleyebiliriz.